Selamlar. Bu videoda sizlere dünyanın en ilginç 10 festivalinden bahsedeceğim. Keyifli seyirler dilerim. 1. Burning Man ABD. Tüm dünyanın merakla takip ettiği, tam bir görsel şölen havasında geçen Burning Man, her yıl ABD'nin Nevada eyaletindeki Black Rock çölünde düzenleniyor. Ağustos ve Eylül döneminde 9 gün süren Burning Man Festivali'ne her yıl dünyanın dört bir yanından katılım sağlanırken festivalin akılda kalan finalinde ise dev bir ahşap kukla yakılarak festival sona eriyor. 2. Holi Festivali Hindistan. Dünyanın en renkli festivali olarak bilinen Holi, Hindu inancına göre tanrıları olan Krishna'nın daha küçük bir çocukken onu öldürmeye çalışan karanlığın efendisi şeytan Potna'nın öldürüldüğü gün olarak kutlanıyor. Zamanla renkli boyalarla baharın gelişi şeklinde kutlanmaya başlanan Holi'de müzik, dans ve kurulan ziyafet sofraları festivalin en dikkat çeken detaylarından. 3. İskeçe Karnavalı Yunanistan. İskeçe Karnavalı tam bir kostümlü geçiş töreni. İskeçe ve Yunanistan'ın dört bir yanından yüksek katılımın gerçekleştiği festivalde yöre halkı el emeği hazırladığı kostümler ve maskelerle açık havada adeta bir maskeli balo gerçekleştiriyor. Yunanistan'a ülkemizden rağbetin çok olduğu düşünürsek bu festivali kaçırma ihtimaliniz de yüksek gibi görünüyor. 4. Domates Festivali İspanya. Yaklaşık 35 bin kişinin ve 50 ton domatesle çılgınlar gibi eğlendiği festivalin ilginç hikayesi şöyle. La Tomatina zamanında Bunol'a gelen konsey üyesinin halk tarafından yapılan domatesle protesto edilmesiyle yıllar içinde gelenekselleşerek festivale dönüşüyor. İspanya'nın Valencia bölgesindeki Bunol şehrinde başlayan festival bir hafta boyunca tüm şehri adeta domates sosuna buluyor. 5. Mardi Gras, New Orleans. Dini bir inanışın tezahürü olarak ortaya çıkan festival, Hristiyanların Paskalya ile sonlanan 40 günlük büyük perhiz başlangıcından bir gün öncesine kadar aklınıza gelebilecek tüm yiyecekleri çılgınlar gibi yiyip içmeleriyle kutlanıyor. Sokaklarda komik kostümlü, maskeli ve yiyeceklerle dolu sepetlerle gezen insanlar gerçek eğlencenin doğal başrolleri diyebiliriz. 6. Rio Karnavalı, Brezilya. Yine tüm dünyanın heyecanla izlediği en ünlü festivallerden biri de Rio. 1973'ten beri yapılan ve her gün 2 milyondan fazla insanın katılım gösterdiği karnaval, Rio'daki samba okullarında eğitim gören ve en güzel, en yetenekli kızları samba kraliçesi olmaları için yarıştırıyor. Birbirinden renkli ve iddialı kostümleriyle sambacı kızlar gerçekten nefes kesiyor.
7. Venedik Festivali, İtalya. Kubrick'in Gözü Tamamen Kapalı filminin de esinlenildiği festivalin ilginç bir hikayesi var. 14. yüzyılda Venedik'te büyük bir veba salgını başlıyor. Halkın yarısı vebadan ölürken hayatta kalanlar vücutlarında salgının izlerini taşımak zorunda kalıyorlar. İzleri gizlemek için uzun ve gösterişli elbiseler giyerek porselen maskeler takan insanların hikayesi bugün dünyanın en popüler festivaline dönüşüyor. 8. Oktoberfest, Almanya. Biranın ana vatanı olarak bilinen Bavyera'nın en büyük festivali Oktoberfest her yıl Eylül sonu Ekim başı gerçekleşiyor ve 2 hafta sürüyor. Kurulan dev çadırlarda Almanya'daki birçok bira üreticisi kendi biralarını gelenlere tattırırken kostümlü geçitler, konserler, yarışmalar ve bira eşlikçisi lezzetler festivali daha da çekici kılıyor. 9. Ateş Festivali, İskoçya. İskoçya'nın Shetland takım adalarında gerçekleşen festival, kendinizi Vikinglerle yolculuğa çıkmış gibi hissedeceğiniz rengarenk bir etkinlik. Devasa davulların çalındığı, koyun postu, miğfer, kalkan, balta kuşanan binlerce Viking kostümlü insanın yanan meşalelerle dolaştığı festival gerçek boyutlarda yapılan bir Viking gemisinin önce yakılıp daha sonra denize indirilerek havai fişeklerin patlamasıyla son buluyor. 10. Fener Festivali, Tayvan. Dünyanın en büyük Fener Festivali'nin düzenlendiği Tayvan'da festival günü unutulmaz bir görsel şölen yaşanıyor. İrili ufaklı binlerce fenerin dilek tutularak gökyüzüne uçuşuyla son bulan festivalde müzik ve dans festivale eşlik ediyor. Evet, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.